Merhaba arkadaşlar. Bir videoda daha beraberiz. Bugün Minecraft videosu çekeceğiz ve Hunger Games videosu çekeceğiz. Ama videoda ben yokum çünkü ban yedim. Emircan ve Anıl oynayacaklar. İyi seyirler diliyorum.
Önceki iki videodaki gibi.
Oyun başlıyor 10 saniye. Şey yap. Atla atla takılı kafana göre çık bir yerlere. Ha burada çöl nerede ya?
Aynı yere gidelim.
Çöl arıyorum ben. Şeye gel, orman var benim, ormana ben gideceğim. <laughs> Abi! <laughs>
Ya lanet olsun.
Gördün mü beni?
Gördüm maalesef.
<laughs> Harbi diyorsun.
Öldünüz mü? Ne oldu lan?
Gördün mü harbi?
Gördüm.
Abi oyunu bırakıyorum.
Videoya daldım o anı.
Abi buga girdi. Normal MC'de de öldüm.
Öldünüz mü lan?
Abi demeyeceğim.
Bitti mi video? <laughs>
Yok, ben hala yaşıyorum.
<laughs> Anıl yaşıyor. <laughs> Abi benim ölüşüm epikti.
Lan buranı nasıl alacağım bunları ya?
Orası değişik bir harita işte. Ama orası çok zevkli. Ben eskiden full orada oynardım. Orada şey var. Şey var ya. Neydi onun ismi? Anıl. La kum var orada.
Ne?
Kuma git. Çöle git. Çöl güzel oluyor orada. Abi benim yalnız son bozuldu, eve gidemiyorum. Hastaneye atıyor beni.
Yalnız ben kendi kendimi öldüreceğim zorlarsam.
Ali Barış ne kadar ban yedin? Yazmadı mı o?
Sınırsız.
Hadi lan.
Hadi hadi geber seni lanet olası pislik.
Vay, anne şeyde kestin.
Güzel.
Lan. Anvil nasıl kullanılıyordu? Neyse. Cevap verecek misiniz?
Bir dakika.
Boş ver, geçtim orayı.
Söyle bakayım.
Geçtim orayı.
Söyle ya, merak et.
Anvil nasıl kullanılıyor dediydim de.
Ne?
Anvil var ya, Anvil.
Bu ne ya?
Şeyde böyle tamir ediyorsun kılıcını falan. Nasıl kullanılıyor dediydim. Geçtim oradan.
Video nasıl gidiyor arkadaşlar?
Çok güzel.
Bitti mi?
Hayır.
Yo. Ah ah, hayır hayır.
Bir defa kazanıyorum. Ölme ölme.
Öldüm, hem de alta düştüm. Aha tekrar can.
Abi helal olsun sana, ne diyeyim.
Ne oluyor? Aa, yine öldüm.
Abi yalnız sen son kişiydin.
Harbi mi?
Sen bak ne yazdı.
Ne diyor?
189 Murat az önce Arena'nı öldürerek Arena 3'te galip geldi.
Aa. Oğlum o adamın peşine gidiyordum bu ara, bir şeyler oldu bana. <laughs>